Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir duyurum var. Arkadaşlar videoyu ben e, geçen videoda söylediğim gibi çekiliş yapacaktık bu hafta ama bu hafta çekiliş iptal ettik. elli abonede çekiliş yapacağız arkadaşlar. E, çekilişin şartlarını ben size söyleyeceğim. Ondan sonra çekilişe katılırsınız. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Bye.
De.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zula rekabet modu atıyoruz arkadaşlar. Söz verdiğim gibi her gün yeni videoyla size yepyeni videolar getirmek üzere arkadaşlar. E, yanımda bugün Boran ve Suat var. Hoş geldiniz baylar bu arada.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, bir iki video önce bu haritayı baştan atmıştım size.
Bulduk.
Gene atacağım. Güzel harita, beğeniyorum.
Arkadaşlar uzun bir arada sonra ben
Evet. Suat, Suat'ı getirebildik. Canımı kurtarın Suat.
oldu. Önemli değil.
Suat bugün full S oynadı da.
Aynen.
Farkında mısın?
Aynen. M P T sağ olsun.
Ben sağ olsun daha mantıklı.
Abo.
Yani o da. Çok yedi ikisi de beyler bak.
Tamam, aldım.
Aldım hepsini.
Aldım.
Birisini ben birisini sen aldın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Helal, böyle devam, böyle devam.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet gerçekten. Boran geçen videoda sen aşağıya yazdın like. Ben de onu ok olarak gösteririm arkadaşlara.
Ya, gördüm onu zaten onu. Ok işareti diyor. Tik şey.
Aldım bir.
Helal.
Helal.
Sisledim.
Güzel arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ederim.
İki kişi burada. Bir tanesini vurdum.
Artı avuktan da kurtuldum, şükürler olsun ya.
Artı iki mi yaptın?
<laughs>
Arkadaşlar e, siz nasılsınız? İyi misiniz? E, siz, size söz dediğim gibi arkadaşlar artık her gün video gelecek.
O vuramadı.
E, takipte kalın.
Suat.
Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Boran buyur söyle.
Kör oldum. Yok Suat dedim.
Ha işte buyur söyle Suat'a.
Kör oldum Suat. <laughs>
Aynen ya. Vuramadım bir adamı.
Yine çaldım be.
Evet çok güzel.
Yine çaldım.
Yok çalmadı. Ben, ben onu öldüremezdim.
Adam var, adam var, sniper.
Aldım bir.
Yedi bir tane.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Ben.
Aldım.
Helal.
Base var.
Tamam.
Girdim base'e.
Pardon.
Oy, bana bir sattı.
Aldım onu Suat, onu aldım. Nerede adam?
Kendi base'inde yok.
Burada kırmızıdan geliyor. Ay ne çaldı lan benim bizi çaldı ya.
Bravo.
Bir saat dedim ona.
Bir şey de bir şey
Ay gözüme gidiyor.
Hadi yenelim.
Aynen. Bak şöyle geri çevirmesinler.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımızda Oğuzhan yok.
Evet arkadaşlar. Bazı sıkıntılardan dolayı gelemedi Oğuzhan.
Evet arkadaşlar.
Ama öbür videoyu inşallah bekliyoruz.
Aynen.
Burada yok.
Altta adam mı var?
Bak.
Altta adam varmış. Aynen. Çukurda.
Helal.
Yolunda. otuz dokuz canımı bıraktı ya.
on altı canım var. Adam mı geliyor?
Bizim adam. Öyle duydum.
Memo o adamı vurur.
Burada adam mı var?
Kırmızı ev var. Memo yanındayım.
Vurdum. Vurdum orada iki kişi, iki kişi kırmızı evde.
Ya oha ya.
İki kişi kırmızı evde. Arkadaşlar e, gerçekten çok emek ediyoruz böyle videolar için. Sadece sizin yapmanız on saniye beğenme ve abone olmak.
Ah be.
Bravo be. Bravo.
El.
Helal be.
Boran senin kombininde M dörde geçti.
Okey.
Bir fotoğraf alalım. Küçük fotoğraf yapmak için. <laughs>
Aha.
Allah.
Ay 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 ben öldüm.
<laughs> Dur Suat'ın emri olacak. Of güzel.
Sisledim. Base sisledim.
Çünkü ben...
Suat'ın kombin güzel bence bunun da bakalım.
Aynen.
Aldım bir.
Nerede?
Aldım bir.
Benim canım kırk iki öyle. kırk iki canla T K ama T K olamaz.
Dur. Dur.
Kırmızı evler büyük ihtimal. Ben onların base'inden gidiyorum onlara. Helal be Mehmet abi.
Kırmızı var bir tane daha.
Bravo be.
Helal be.
Helal be.
Bravo baylar size.
Öyle devam. Öyle devam beyler. Ben sinip geçtim birer.
Ya bence sinip geçmeyin çünkü küçük harita olduğu için nereden adam geleceği belli değil.
Bir şey olmaz ya. Bakan vurur.
Aldım bir.
Helal.
Sisledim, giriş sisledim. Ölüyordum yemin ederim, benim canımı kurtardı ha.
Aynen adım kurtardı.
Gümüş de sen kovun birer. Büyük bir ihtimal base'inde pusuyor.
Base'de de bence.
Beste değil, beste değil. Empty çekeyim. Al.
Bakalım neredeymiş.
Aa burada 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 kırmızı.
Hangisinde Suat?
Kırmızı.
Hangi tarafta Suat?
Gir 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 gir.
Benim merdivenlerde.
Ya abi tam gelmiştim ya.
Bravo be. Bravo. Bir sıkıntı yok. Kili boş verelim, biz oyunumuza bakalım hadi. altı sıfır.
Çile değil skora hadi.
Ben çok kötü oynuyorum.
Evet, bire beş gidiyorsun. Bir şey olmaz. Sisledim. Base kapısını sisledim.
Ben bu taraftayım.
Girdim kırmızı eve.
Ben bu arkandayım.
Kırmızı eve girdim.
Ben de.
Vurdu beni.
Buralarda bomba falan var.
Beni vurdu. İki kişiler. iki kişiler. Boran gir.
Birinin canı çok az. Çok az canları var.
Böyle bir aşk görül... Telif yemeyelim. Hem sesim kötü. Yani bak arkadaşlar ne söyleyeyim size, gerçekten telif yemesem bile şarkı söylediğimden bu sesimden telif verir bana YouTube.
<laughs>
Hay orada. Bravo Boran.
Helal be.
İki canı var Boran. Adam aşağıda. A, A gidiyor büyük ihtimal.
Aşağıda mı?
Ben ses aldım.
Bizim adamın orada mı?
Aşağıda.
Ee, değil. Helal be.
Bravo vurdu, tamam, helal be. Oo. Yargı da atıyoruz ha. Yargı tim.
Aynen.
Hadi beyler hadi.
yedi sıfır. Arkadaşlar normalde arkadaşlar normalde sizin için biz bir videoyu yedi sekiz denemede çekiyoruz.
Memo smoke.
İnşallah bu videoyu bir denemede çekeceğiz.
İnşallah biz
Memo bomba atma oraya.
Sisledim artık.
Ama.
sıkıntı yok.
Boran killimi çaldın.
Aldım şunu aldım.
Çok mükemmel kill çaldın.
<laughs> Ay base'inde.
Bravo be. Bravo.
Helal arkadaşlar.
Bu bomba güzel bir bomba.
Bomba attım ben.
Ka- kapıyı sisledim.
Allah.
Helal.
Kırmızı evde büyük ihtimal adam var.
Kırmızı evde üç kişi.
Arkadaşlar bu sizin içindi.
Helal ben. Arkadaşlar benim vurduğum kişi.
Bombayla öldüm. Arkadaşlar bu iki kilim sizin içindi.
Arkadaşlar benim o H S M sizin için.
Evet, Boran'ın H S'si sizin içinmiş. Arkanızda.
Arkanızda aga be. Alın Suat.
Bravo Suat. Bravo. dokuz sıfır. Bravo.
Çok güzelsin.
Hadi. Şöyle de alalım. Bak burası çok sıkıntılı.
Eyvallah.
Burası çok sıkıntılı ama alalım şurayı. Hadi.
Hadi beyler hadi.
Beyler çok güzel ilerliyoruz. Böyle devam.
Troll geçelim mi adamlarla?
Yo yo troll
Yok yok.
Hiç girilmez.
ben çünkü çünkü ben evet çünkü ben bir
dokuza sıfır alalım.
Çok mu kısa oldu video arkadaşlar? <laughs>
çünkü ben bir videoda şey olmuştu. Ee, böyle Yusuf'la dalga geçmiştik. Adamlarla. Adamlar geri dönüş yapıp bizi vurmuştu.
Beyler çok mu kısa oldu video acaba? Bir, bir, bir el daha atalım mı?
Bravo.
Aldım. Arka bakıyorum.
Kırmızı evde var onların. Kırmızı evde. Siz bomba kurun.
Tamam şeye bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Bomba kur. Suat bombayı sen al.
Bomba kuruyorum.
Adam geldi.
Aa, adam buraya pusmuş.
Bravo Suat.
Nerede?
Öldü.
Bomba kur.
Kur Suat sen.
Bora kur bombayı.
Sen kur. Tamam koru beni.
Tamam.
Koru.
Tamam.
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Vuracağım şimdi onu ben.
Suat açıkta kalma. Açıkta kalma. Geldi sağdan geldi. Sağdan geldi Boran. Boran sağdan geldi.
Duydum duydum.
Bravo.
Öldü.
Helal Suat. Bunlar geldi.
Boran. Boran sen sola bak. Suat sen karşıya bak. Boran sen sola bak.
Suat'ın tamiri şeyi kapatsana abi. İnşaatı.
Sağdan da gelebilir ha. Bence maçı aldık. Ne diyorsunuz?
Bence aldık, net aldık.
Aldık aldık.
Bence de aldık.
Çıksa bile buradan vururum ya. Geliyor şeyler.
Geldi. Suat sağdan geldi. Alırsın. Alırsın. Ses kasarak geliyor. Gel orada. Bravo be.
Suat ne çaldım be, ne çaldım be.
Öldü be. <laughs>
Bravo be. Arkadaşlar.
Helal beyler.
Arkadaşlar yargı dağıttık. Sizin için de on sıfır. Adamlara bir kill, bir kill değil yani kill demeyeyim de bir el bile vermedik. E, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. E, Boran Suat size de çok teşekkür ederiz.
Abone olun.
E, size de çok ederiz beyler. E, arkadaşlar Boran'a Suat'ın gelmesini istiyorsanız bir son bir sonraki videoda gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hiçbir şey.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.